Of, şu kesici sesi var ya, şey, vites değiştirirken patlatma var ya, sürekli vitesle oynayasım geliyor.
Manuel mi seviyorsun abi?
Aynen.
Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya. Çünkü bu viteste böyle böyle oynayacağım bu. Bu viteste.
yetmişe düştü.
yetmişe gel.
Arda say.
üç iki bir. O ne oğlum?
Anca setup'ına.
Polo gelemiyor.
Ne demek gelemiyor ya? Dur gel geleceğim.
Polo gelemiyor.
Gitmiyor ananı.
Hayır.
Lan çık am.
Lan.
Aa.
Aa! Eren kardeşim be, büyük şoför.
Ha, şoför.
Şoför.
İyidirttireyim az.
Kamikaze makas. Zups.
Benim Spatio kafayı yedi arkada.
Oğlum biz en son biz en son gol yapıyorduk. Nereye makasa geçtik bir anda ya?
Nos var, ben kabul etmiyorum.
Araba zıplıyor.
Ananı.
Arda'nı yattım peşine.
Sağ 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 sağ.
Arda o nasıl sağ?
<laughs> Sağ.
Ben hiç sağ değilim he. Arda kayboldu. Uf, Arda'ya bir çaksam ya.
Of.
Of.
Sardı.
Ee, ee. Kardeşim önemli olan hızlı araba değil, hızlı şoför. Ee, aa! Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve ekip arkadaşlarımla beraber çok güzel bir modumuz ve çok güzel bir sesimiz var. Ee, Yiğit kardeşimin eline sağlık bu arada, modu Yiğit yaptı. Şöyle modumuzu göstereyim. Modumuz bu arada Peugeot iki yüz beş G T I arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Ben de bu kendi rengim benim. Şöyle kaputumu indireyim. Şirin Baba yazıyor. Burada Gonyalı yazıyor. Arkası böyle. Allah, şu, şu plakanın bir güzelliğine bir bakar mısınız? Yiğit ellerine sağlık diyorum. Burada da ne yazıyor? Gonyalı'dan başkasına bastırmam yazıyor.
Oo.
<laughs> Burada da Yiğit'in arabası var. Yiğit, bir arabamızın özelliklerini gösterir misin sana zahmet? Bekliyorum. Kapılar açılıyor. Bagaj açılıyor. Allah Allah. Ne oluyor ya? Jant mant değişiyor. Tuhaf tuhaf işler. Evet, burada Eren var. Eren'de de B on altı B var. Eren bize yetişebilmek için arabayı sökmüş, bantlamış falan.
Yeah.
Yani düşünün, bir şeyler yapmış. Burada da e, Arda var. Arda hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Yine Heh, Arda'nın dili geldi arkadaşlar.
İyiyim abi eyvallah, sen nasılsın?
Dili yoktu biliyorsunuz.
He.
Arda, bir arabanın sesini duyayım.
Vur kesiciye. Arkadaşlar bu arada Polo'da yeni ses modumuz var. Siteye giderek siteden modu dinleyip satın alabilirsiniz. Evet arkadaşlar çıkalım isterseniz. Bugün rol yapacağız, makas atacağız. E, rol yapabilelim diye hafif trafiğe girdik.
Ben geçeceğim hepinize.
Hafif trafik.
Hafif trafik bu arada ama yoğun.
Ağır. Yok lan, hızlanınca gelmiyor trafik. Arkadaşlar sesini duyacağız. Biraz Yiğit'ten duyduk. Ben çıkayım bir. Yiğit git git, ben çıkacağım. Evet arkadaşlar bir sıfırdan dikelim biz de. Şöyle duralım. Bu arada bayramımız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar. Şu kesicideki patlatmaya bakın bak. Vites çekerken bak.
Ben beğeni attım.
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada Type R vites topuzu için Sergen abime teşekkür ediyorum. Hemen Eren'i şurada bir yakalayayım. Eren gel hemen bir rol. Çok geçersem üzülme ama.
Ya ben de öyle düşünmüştüm abi.
Gel yanıma. Yiğit bir sayar mısın bize?
Sayıyorum. üç iki bir.
Setup'lı mısın sen?
Ya bilmem.
Abi setup yapma ya ama o geçti arkadaşlar adam bizi ya.
Setup Erener mi abi?
Oğlum B on altı B bu kadar hızlı mı lan?
Tabii abi.
Nasıl ya? Polo'dan hızlı mı?
Polo'yu da yerim.
Arda gel bakayım.
Gel yanıma yanıma gel. Ben de bas.
O Arda'yla basacağım, sen çok gidiyorsun. Gel Arda yetmiş. Eren say.
üç, iki, bir.
Nasıl o kadar gidiyorsun oğlum?
Ne oldu lan Arda'ya bir anda? Oha bu ne? Herkes beni geçecek araba almış ya. Bari Yiğit'le rolleyeyim de Yiğit'i geçeyim derken. Ne oldu lan?
Arda gölcüklü makas attı.
Ne alakası var?
Allah.
<laughs>
Yiğit solda yirmi ile gidiyor.
Adam bizi bekliyor. Ne yapsın? Nerede gitsin?
Ya tünele girsin.
Eren gel lan, seni aşağıya çekeyim. Aşağıda geçerim ben seni. bire gel. bir, bir, bir. bir, elli. Yiğit saysana bize be.
üç iki bir.
Ya bu push setup yapmış ya. Ben de düşüreyim mi lan benzini?
Düşür abi.
Çok geçerim ama sen üzülürsün sonra.
Ya sen, sen beni, sen.
Bir ufak güldüm.
Arkadaşlar bu arada arabanın sesi ya da başka sesleri size fazla veya az gelebilir. Extension klasöründe audio volume var. Oraya giderek arabanın sesini düzenleyebilirsiniz. Yani hafif bir İngilizceniz olsa ya da Google çeviri kullanabiliyorsanız yapabilirsiniz bunu. Lan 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 sakin ol. Yiğit gel. Gel ikiye. yetmiş. Çık biraz. Eren bize bir say.
üç, iki, bir.
Oğlum kesici de bırakıp nasıl benden daha hızlı gidiyorsun? Böyle bir şey olamaz lan. Biz yaşlanmışız arkadaşlar. Bize rol rol bizden geçmiş.
Sen abi sen seti bana gönder.
Uf! Lan Eren ya oğlum.
Abi benim şeridim.
Ne senin şey?
Benim bildiğim orada.
Ne sen nereye çıkacaksın? Abi ne güzel makas attıydım orada ya. Tamam şimdi ufak tefek makaslara başlayalım. Eren atamaz. Eren'in araba komple sökük. Arkada fren yok Eren'de. Arkayı boşaltmış araba hafiflesin diye.
Tabii abi.
Yiğit bir sık bakayım yanımdan. Ah be ne attı be. Arda nerede?
Geliyor geliyor.
Ben bu arada map display'i falan hep kapatmışım. Yiğit'in biraz tamponuna yatayım bakayım gidebilecek miyiz?
Orta şeride kim vurdu?
Ben vurmadım. Arabanın iç sesini bayağı azaltmışım. Yiğit bayağı azalt demişti.
Onu ben de fark ettim. Bayağı azalmış.
Ha?
Bayağı azalmış sesi içindeki.
Uf arkası geldi. A B S yok arkadaşlar bu arada arabada. Orta şerit kaza, sağ şerit kaza, orta şerit kaza.
Gerçekçi.
Hop sola taştım.
Abi ebesin imkanı.
Abi ben uçayım.
<laughs> En sola gel.
Eren gel sıfırdan. Dur. Korna öttür. Sen de öttüremiyorsun.
Ben yok ben yok.
Arda say.
üç iki bir.
Tamam. Ben Eren'i daha top speed'e kadar gelemez bu. Anasının nikahıymış. Oğlum biz bu araba biz bu arabayı sedan V T R yüz altıdan hızlı yaptık.
Daha gaz kesin mi abi?
Type R'la kafa kafaya gidiyordu bu araba. Görüşürüz Eren. Of, şu kesici sesi var ya, şey vites değiştirirken patlatma var ya, sürekli vitesle oynayasım geliyor.
Manuel mi seviyorsun abi?
Aynen.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Allah. Abi yetişebilene aşk olsun. Aha, polo sesi duyuyorum lan bir yerden. Nereden geliyor lan o ses?
Kola geliyor abi.
Çok uzakta değilim ya.
Arkamdan geliyormuş. Hop B G C.
Arkadan vurdu.
Zınk. Şuradan da girer miyim? Ya bu eğer yüz altı olsa otoban faresi girerdi. Bu otoban kemesi oldu. O biraz. Önüme araba spawn oldu ya. Arada olur. Arada olur.
Arkadan vurdu.
Tabii. Ananı. Ya N P C.
Arkadaşlar böyle milletin önüne gözlüklü gibi çıkmıyoruz.
<laughs>
Bakarak çıkıyoruz. Of.
Abi duydum ki Arda beni geçecekmiş.
Çok iyi. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ee, ve Instagram'dan ve TikTok'tan beni takip ederseniz sevinirim. Atikon Game. Açıklamaya bırakırım. Yiğit biraz sen de kamikaze hadi ya.
Ya iki tane çöp tenekesi gelmiş buraya.
Yiğit bence bunun üstüne iki yüz beşin söküğü gelir, ne diyorsun?
Değil mi?
Islak değil evet.
Yol, yol, yol
Allah! Oğlum o nasıl fren?
<laughs> Ne oluyor?
iyi solda durup tampon söküyor değil mi?
Söktü ki zaten.
Tekme atsa düşerim.
Bazen ha bazen çat diye patlatıyor. Bazen biraz daha tok patlatıyor mesela. Araba.
Osur.
Osuruk mu?
Osuruyor.
Ananı.
Bu Arda ne kadar dili düzgün olmayan bir arkadaşımız ya.
Ya ne alakası?
Oğlum ne oldu? Takla attım.
Abi Halişen uçarsın abi böyle makas atarsan.
Ne oldu şimdi? Şuradan geçerim dur. Ee? Lastiğim kırıldı diyor. Abi pit attık. Devam.
Attık. Setup yapsana abi.
Aa setup bekle şimdi bindim tepene senin.
Birazdan abi.
Tamponu söktün mü?
Abi şunu sökmeden olmaz. Gel bindim tepene şimdi senin.
Allah Allah ben korktum. Abi basmasak mı?
Gel gel.
Gelin.
Say Yiğit.
üç iki bir.
Oğlum adam ikide sara sara kalkıyor. Böyle bir şey olamaz.
Gel abi gel. Allah geçiyor.
Aa, oo! Nasıl girdim lan oradan? Eren kardeşim be, büyük şoför.
Ha, şoför.
Şoför.
İyice az.
Kamikaze makas. Zups.
Benim Spatio kafayı yedi.
Oğlum biz en son biz en son gol yapıyorduk.
Arkada
Ne ara makasa geçtik bir anda ya.
arada olur.
Eren gel gel.
Dayı bu Polo'da niye fren yok?
Bir alev attım Eren'e. Oğlum nasıl B on altı B o kadar hızlı ya? Yiğit gel bakayım sen. Setup'la erkek savaşı gel.
He.
yetmişe düştü.
yetmişe gel.
Arda say.
üç iki bir. O ne oğlum?
Anca setup'ına.
Polo gelemiyor.
Ne demek gelemiyor ya? Dur gel geleceğim.
Polo gelemiyor.
Gitmiyor ananı.
Hayır.
Lan çık am.
Lan.
Aa.
Aa! A B S yok. Ya oğlum.
Oradaki kayışını <laughs> gördüm. Sağ tampona hafif dokundu sonra.
Abi burada üç dört tane araba dokmuş.
Ya abi Arda korkuyor, yarışmıyor benimle ya.
Arda ne diyor? Arda hemen bir Eren'le dene bakayım. Of.
Ya polomda polo
Denesem.
Eren gel gel.
da polo diyor.
Yo Eren dinle dinle.
Ya gel kardeşim gel. Allah Allah.
Sesi çok güzel. Yiğit ellerine sağlık kardeşim bu arada, çok güzel olmuş.
Rica ederim.
Lastik basıyor.
Aynen de aynı anda.
Hı.
Eren A B S yok oğlum bizde, böyle yapma şeyler ya.
A B S yok böyle.
Bak hadi diyelim ben bastım.
<laughs> Abi ne yapıyorsun?
Arkamda, arkamdan gelenin basma şansı yok o frene. Arkadaşlar A B S olmadığını dikkat ederek sürelim. Bir Eren'le Arda bir rollesin bakayım önümde.
Ama az bir sıfırdan dikelim ya.
Gel lan.
Bir de drag kalksınlar ya.
Dur dur bir rollesinler, bir cam car olayım. Cam car geldi. Evet. Sayıyorum. üç, iki, bir.
Say say.
Arda bir tık erken oturdu.
Oturdum.
Yaklaşma ama.
Bekle geliyorum.
Arda kesti de kesti de. beş kesti de.
Eee.
Geçtim ki.
Yes.
Aa, Arda ağzı pis kadın.
Arda bak.
<laughs> Nos var.
Göreceksiniz.
Nos var, ben kabul etmiyorum.
Araba zıplıyor.
Ananı.
Arda'nın yattım peşine.
Sağ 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 sağ.
Arda o nasıl sağ?
<laughs> Sağ.
Ben hiç sağ değilim he.
Hop sağ bir daha.
Arda kayboldu. Uf, Arda'ya bir çaksam ya.
Of.
Of.
Sardı.
Of sardı.
<laughs> Lan ne oluyor, ne oluyor?
Arabanın top speedini de görmüş olduk. iki kırk dokuz şu anda.
Oha benimki iki otuz bitti.
Hızlı giden atın bu.
Ha.
İyi giderim.
Ananı.
Oo, birisi arkada takla. Hop ben de bir el freni. Oy Atahan abi ne yaptın?
<laughs> İçimden N P C falan.
Tamponumuzu geri takalım arkadaşlar. Polis şimdi ceza meza yazar.
He, çek sağa polis ekip. Abi ekip.
Eren yaladı.
Kablosu sarkıyor.
Ya dedik adam ha.
Ha, yaladı dedi yalama.
Of.
Oy. Eren seni kaçta geçerim lan acaba, bir tahmin edeyim.
Geçemezsin.
Ya nerede tuşum benim, bekle. Gel hadi gel. Heh, gel. Ha, gelecek mi?
Gel.
Gelecek mi?
Aa, ne tuşu abi?
Gel hadi gel.
Geleceğim, basayım mı?
Gel.
Bire gel bire. Bir elli. E, Yiğit say.
üç iki bir.
Gel gel Bolu tüneli gel. Gel oğlum gel, öyle olmaz. Al. Abi rüzgar al benden al. Geçtim ben, ben bilmem. Ben sapladım.
Bir deyim var bilir misin abi? Tavşanla başlıyor. <laughs>
Sen az önce bana sürtünce onu mu demek istedin şimdi? Tavşan sen misin? Eee.
Yok abi.
Allah. Of. Aa!
<laughs> Ne oluyor?
Gökyüzü. Gökyüzü. Erkeksi çığlık. Abi var ya, arabayla sabah akşam bir iki üç dört yapabilirim ya. Öyle güzel çatlatıyor ki. Arkadaşlar A B S. Yiğit buna vurmuş. Sana güneş. Hep arkandan vurmuş. Oo dur bir saniye, kim vardı bizde? Biri vardı eskiden ekipte öyle yan yan falan geçiyordu. Kim o? Ha, İbnenin biri.
Ay.
<laughs>
Gülmekten süremedim.
<laughs>
Kaç dakika olmuş? Hemen bir e, kontrol. on yedi dakika olmuş. Ne ara lan? Ben daha kısa oldu diye düşünüyordum.
Bence gayet uzun bir süre. Yani
Kaç, kırk beş dakikadan aşağısı kesmez. Gel üç, üç gel bakayım. üç yüz.
Say Yiğit.
üç iki bir.
Ya sokarım böyle işe ya. Bozmamış Yiğit bu araba. Git.
Tekrardan yazılıma götürelim.
Bunu kim yazdı? Ben mi yazdım?
Konyalılardan biri yazmış.
E gel buraya, Gonyalı basacak şimdi sana gel. Ee, ee. Kardeşim önemli olan hızlı araba değil, hızlı şoför. Eee, aa!
Hey abi.
Oğlum Clio, şey Clio demişim. Peugeot öyle bir geldi ki Yiğit arkadan. Allah çarpsın M beşe altmış geliyor zannettim bak. Öyle bir bağ diye ses çıktı arabadan. Yiğit'in fren izi var. Takip edince Yiğit'i bulabilecek miyim? Yiğit yok.
İyi fren.
Bu arada arkadaşlar hemen arabanın bir sürelerine bakalım. Bir sürelere ne çıkartıyor hemen ona. Ya.
A B S yok.
Aynen yok yok. Bir sürelerine bakalım arkadaşlar hemen.
Hadi beraber dikelim.
bir, iki, üç.
Bence sapladı.
yüz iki yüz dört yedi çıktı. Ay anasının nikahıymış. E, elli yüz elli altı kırk beş.
Süper Spor abi abi.
yüz iki yüz kaç çıkacak? Hadi oğlum. yüz iki yüz gelir mi? Geldi lan. on bir sıfır altı.
<laughs> Abi ne yapıyorsun?
Oğlum acel teste bakıyordum. Evet videoyu burada bitirelim. Daha uzatmayalım. Pit attım hop. Arkadaşlar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Arabamızda arkadaşlar bu videodan sonra bu videoyu ne zaman girerim? Bayramın ikinci günü paylaşırım büyük ihtimal. Yani yarın oluyor bizim için. Arabada Discord'umuzda paylaşılmış olur. Web sitemize de göz atmak isterseniz d p c grup nokta com nokta t r'ye gidebilirsiniz. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bu